Ee, şimdi burada bu sorumuzda A, B, C, D e, noktaları verilmiş. Üst kısımdaki üçgende, yani A, B, D üçgeninde üçgen eşitsizliği uygularsak sekiz artı dörtten küçük, sekiz eksi dörtten büyük olmalı. Yani x'imiz on iki ile dört aralığında olmalı.
Evet.
Alttaki üçgene bakalım. Bolu, Ceyhan, Denizli üçgeninde x'in aralığı yedi artı üç ile yedi eksi üç olmalı. Yani dört ile on aralığında. Şimdi x için bizim iki tane farklı aralığımız çıktı. Sonuç olarak, sonuç olarak ne yapmamız lazım? Ortak bir karara varacağız bu her ikisinden. O zaman x için ortak aralık belirler misiniz? Kim söyleyecek? Evet.
dört küçüktür x küçüktür on.
Evet, bakıyorum.
Çünkü e, kısıtlama en küçük olanı almamız gerekiyor.
Evet. Tamam. dört, sol taraftan dördü alıyorum. Sağ taraftan neden onu aldım acaba?
Çünkü kısıtlaması en küçük o.
Evet. Çünkü on ikiyi alırsam ondan küçük şartını sağlamayacak. ondan küçük şartını buraya eklersem ondan küçük olan bütün sayılar zaten on ikiden de küçüktür.
Evet.
O zaman x'in değer aralığı dört ile on aralığı olur. Evet, not almak isteyenler alsın.